Selamlar çok sevgili YouTube. Bu videoyu 3. çekmeye çalışışım ama bu sefer başaracağım. Dedim ki video için sürekli makyaj yapıyorum. Videoda yapayım makyajı. Bir yandan da bir şeyler anlatıyordum. Ondan sonra olmadı. Çünkü telefonum aşırı ısındı ve kaydetmeyi durdurdu. Kaydedip durdurmuyor. Kaydı silerek durduruyor garip bir şekilde. Neyse efendim, bunları boş verin. Uzun zamandır psikolojik deneyimlerimden, hayatımdan çok bahsetmiyordum. Hem dedim videom gecikti, hızlı bir video olsun. Hem de biraz konuşmuş olalım. Videom da niye gecikti onu da anlatayım. <laughs> Şimdi fark ettiniz mi bilmiyorum. Şu anda benim görüntü kalitemde bir anda çok yüksek bir iyileşme oldu. Şöyle oldu o da. Abimin telefonu çok iyi çekiyormuş. Bu zamana kadar abimin telefonu iyi çekiyor mu diye kontrol etmek aklıma gelmemişti. Geçen gün aklıma geldi. Dedim ki ulan dedim abimin telefonu belki iyi çekiyordur. Bir bakayım ona dedim. Bir baktım dedim ki oha. İşte artık abimin telefonuyla videoları çekeceğim. Benim telefonum gerçekten şunun yanında ütü yani. Çektiğim hali hazırda bir video vardı. Fakat işte şimdi böyle bir görüntü kalitesinden haberdar olunca dedim ki bu çok kötü. O yüzden içime sinmedi o video ve onu yüklemeyeceğim. Bir daha çekeceğim. Böyle aklımda değişik değişik video konuları var ama hep böyle çekimi uzun sürecek videolar var. Yani böyle hızlı çıtır çerez videolar yok. Böyle hızlı üretemiyorum yani. Zaten benim genel olarak böyle bir sorunum da var. Bu ADHD ile alakalı bir şey yine. Çünkü zaman yönetimi konusunda iyi değilim. Bir şeyleri yetiştirme konusunda da iyi değilim. Hızlı yapamıyorum yani bir şeyleri. Çünkü zamanın nasıl geçtiğini de anlamıyorum. Ya da mesela küçük bir detaya takılıp çok uğraşabiliyorum. Mesela ben bu videoyu belki 12'den beri çekmeye çalışıyorum. Şu anda saat 4. Bunun sebebi de şu. Şu küfür etmeyeceğim. Soktuğumun <laughs> mikrofonu. Bu kadar küfür etmeden durabildim. 2 saattir falan abimin telefonuna bağlamaya çalışıyorum bu mikrofonu. Olmuyor. Mikrofon olarak algılamıyor bunu. Bunu görmezden geliyor. Yani olmadı. Ben de dedim ki ses kaydını kendi telefonumdan alayım. Videoyu buradan çekeyim. Aslında ilk başta da aklıma geldi bu ama ayrı ayrı ses kaydı olsun istemedim. Ama yapamadım. O yüzden yapacak bir şey yok. Gelelim hayatımda neler oluyor. Şimdi ben daha önceden de bahsetmiştim. Ben aslında uzun bir zamandır çok depresif. Artık depresyon psikiyatriste gittim ben bir ara. Dedim ki benim dedim ADHD'm var olduğuna eminim yani. %100 eminim. Ben dedim o yüzden geldi size. Hani ilaç milaç verir. Ama şöyle bir şey varmış. Bu arada ADHD'sin veya değilsin demedi bana. Antidepresan vermişti. Bu olayın üstünden de bayağı geçti bu arada. Ondan sonra ben çok pahalı geldiği için gitmedim bir daha ve psikiyatristi de pek beğenmedim zaten. O kadını sevmedim. Bir kimyam uyuşmadı onun. Bana böyle kendimi daha böyle yetersiz hissettirdi gibi oldu yani. Sürekli şey diye soruyordu. Ne iş yapmak istiyorsun? YouTube, yayıncılık falan bu tarz bir şey istiyorum. O da muhtemelen yayıncılık çok masraflı bir iş olduğu için, o zaman YouTube dememiştim galiba. Yayıncılık çok masraflı bir iş olduğu için, çünkü güzel bilgisayar lazım, güzel internet lazım falan filan. Daha hızlıca yapabileceğim bir şey olsun ki hani kafamı daha güzel toparlayabileyim, bir meşgalem olsun ve kendime hani özgüvenim gelsin istedi muhtemelen. Fakat sürekli bana bunu sorup durması sanki benim istediğim şeyi beğenmiyormuş da beni yetersiz görüyormuş gibi bir izlenim vermişti bana. Ya hoşuma gitmemişti yani. Sürekli Sorduğum soruyu cevap vermişim yani. 5 kere daha ne iş yapmak istiyorsun bu hayatta diye sormanın bir anlamı yok bence. Yani sana söylemişim ne iş yapmak istediğimi bu hayatta. Uzun süredir ben depresyonda mıyım, depresyonun kıyısında mıyım gibi bir şeyler, tamam mı böyle? Yıllardır var bu. Annemlere taşındığımı söylemiştim başka bir videoda da. Ama yine kısaca bahsedeyim bilmeyenler için. Ben normalde evliyim. Yani kocamla normal ayrı bir evimiz vardı. Evimiz vardı derken kira tabii ki ama ayrı bir yerde yaşıyorduk yani. Ama Oğuzhan askerliğini yapmamış dedim. Çünkü askere giden bütün arkadaşlarım kafayı yakmıştı askerden geldikten sonra. Bedelli yapmasını istediğim için askere gitmesini istememiştim. O yüzden hala askerliğini yapmamıştı. Artık TC süresi de kalmamıştı. Bedelli yapacak durumda değildik. Mecbur gidin. Ben niye evde tek başıma durayım? Zaten İzmir'de arkadaşım yok falan feşmekan diye. Dedim ki hem yalnız kalmayayım hem boşuna tek başıma kira bilmem ne daha iyi olur. Hem de dedim kira vermemiş olacağımız için biraz para birikir falan filan annemlere taşı. Şu anda annemlerde yaşıyoruz yani. Buraya gelince sanki biraz daha sosyalleşince, çünkü orada tek sosyalleşme kaynağım Oğuzhan'dı. Çünkü arkadaşım yok. Arkadaş edinmeye hevesim de yoktu. Çünkü para yok. Yani şimdi bir arkadaşım olsa ulan şuraya gidelim para yok. Buraya gidelim para yok. Yani olmaz yani. Daha önceden tanıdığım biri olması lazım ki ben çok rahatça diyebileyim ki param yok benim. Ya da işte benim param olmadığını bilecek ki ona göre bir aktivite yapacağız. Dolayısıyla tek sosyalleşme kaynağım Oğuzhan'dı. O da işten gelip çok sosyalleşesi olmuyordu. Zaten markette çalışıyordu. Bütün gün müşterilerle car car konuşmak zorunda kaldığı için. Öyle yani. Benim bu depresif ruh halimi daha da depresif bir hale sokuyordu. Neyse annemlere taşınınca benim ruh halim biraz daha iyiye gitti aslında. Kendime falan daha çok bakmaya başladım. Daha çok işte ruh halim daha iyi oldu yani. Ama hala da çok da iyi değil. Ama umudum var yani. Diyorum ki olacak yani. Bir gün her şey çok güzel olacak. Ve ben gerçekten şuna inanıyorum. Bir insan bir şeyi istediği zaman hayatta gerçekten onu elde edebiliyor. Yeter ki bunun için yeterli çaba sarf edilsin. Gerçekten istediğine ulaşıyorsun. Yani ben bazı hedefler, hayallerim bana böyle şey gibi geliyor. İşte benim dikkatimin dağılma süresi bu kadar. Kaşımın yamulduğunu fark ettim ve unuttum şu an ne konuştuğumu. Bu da işte ADHD'den. Bu arada ADHD'sin veya değilsin demek zorunda değil muhtemelen psikologlar, psikiyatristler. Yani tanısını direkt söylemiyorlar diye biliyorum. ADHD şimdi dikkatim dağılıyor, oradan geldi. Bir de ADHD'de şöyle bir sıkıntı varmış. ADHD ilacı vermemesinin de bence sebebi bu. İlaç dikkat toplayıcı bir ilaç olduğu için depresyonda birine ADHD ilacı vermek riskli oluyormuş. Çünkü neye odaklanacağı belli olmuyormuş. Yani ben depresyonuma da odaklanabilirim, kafayı da tırlatabilirim. Riskli olduğu için muhtemelen vermedi. Neyse ben buraya nereden geldim? Bir yerden geldim işte. Ha, umudum var diyordum. Bir şeylerin iyi olacağına inancımdan bahsediyordum. Daha önceden de ben mesela bazı şeyler bana çok zor gibi geliyordu.
Ve sanki bir süre bir şey olmayınca insana böyle hiçbir zaman olmayacakmış gibi bir his de geliyor. Hani o şey videosu var ya, ne zaman babacığım mezara girince mi? <laughs> Var ya, aynı onun gibi hissediyorsun yani. Hani hiçbir zaman sanki hiçbir şey iyiye gitmeyecekmiş gibi böyle bir his çöker ya insanın içine. Pandemi zamanında bence herkes olmuştu bu. Sanki hiçbir zaman korona geçmeyecek ve ömür boyu artık böyle yaşamak zorunda kalacağız gibi bir kafaya girmiştik mesela. Onun gibi oluyor. Sanki olumsuzluklar bir gelince full olumsuzluk olacakmış gibi geliyor ama ben ondan sonra şunu fark ettim. Ben şu anda 10 yıl önceki benim hayalini kurduğum bir hayatı yaşıyorum aslında. Çok da deşeyim mi bu konuyu emin de olamadım. Şimdi neyse, çok güzel, yüzeysel bir şekilde bahsedeceğim. 10 yıl önce mesela ben babamla yaşıyordum. Babam narsist ve korkunç bir insan. Bundan dolayı bizim hep hayalimizdi yani ondan kurtulmak ve ben tek başıma kurtulmak da istemiyordum. Annemi de kurtarmak, ailemi de kurtarmak istiyordum. Çünkü gözüm arkada kalacak. Zaten abim engelli. %55 zihinsel engelli benim abim. Yani o da mesela hayatta kalma stratejisi olarak babamın her dediğini yapmayı mesela şey görmüştü. Yani kendi çapında ebeveynlik yapıyordu yani aslında. Zaten abim kendini zor koruyor, annem mi koruyacak gibisinden onları bırakmak istemediğim için sadece kendimi kurtarmak da istemiyordum. Onları da kurtarmak istiyordum. O yüzden mesela üniversite sınavı falan filan onlara es geçtim. Lise son senede ben hem staj hem resim kursuna falan gidiyordum. Çünkü grafik tasarım okumak istiyordum. Grafik tasarım Gediz Üniversitesi, Gediz Üniversitesi değil lan. Gediz Üniversitesi diye bir <laughs> üniversite yok. Var mı lan yoksa? Gediz Elektrik oğlum. Benim kafanın yanmışlığı. Neyse. 9 Eylül Üniversitesi'ne girmek istiyordum. Grafik tasarım bölümüne ve yetenek sınavıyla alınıyor. Tamam mı? Ben bir sene boyunca son senem hem staj yapıyorum çünkü meslek mezunuyum. Hem staj yapıyorum hem şey yapıyorum. Resim kursuna gidiyorum. Oradan oraya benim var ya inanılmaz uykusuz bir senemdi. <sighs> Ve o şerefsiz resim hocam. Neyse oralara hiç girmiyorum. Sonra işte resim kursuna yazıldım, ben gidiyorum, şey yapıyorum, uğraşıyorum falan. Sonra içime bir his geldi. Dedim ki ulan ben nasıl gideceğim annemleri bırakıp? Ve saldım. Yani gitmeye devam ediyordum ama saldım. Önem vermeyi saldım. Ondan dolayı yetenek sınavına da girmedim bile. Yani şansımı denemedim bile. Çünkü gitmek istemedim. Öyle yani. O zamanki ben için mesela ben İzmir'de yaşamak benim hayalimdi mesela. İşte babamdan ailemi ve kendimi kurtarmak hayalimdi mesela. Ve bana bir tane flörtüm vardı. Biri girmişti hayatıma ve şey demişti. Annenin parasıyla anneni mi kurtaracaksın? Gir bir işe çalış. Böyle beni aşağılar bir şekilde, beni böyle üstten bakar bir şekilde böyle söylemişti bana. Sonra ya bir de 16-17 yaşında falanım yani bu olay geçtiğinde, yanlış hatırlamıyorsam. Yani gerizekalı. 16-17 yaşında ne iş yapıp da nasıl kendi paramla annemi kurtarabildim ki zaten beyinsiz. Bir de zaten bir insanın desteği de önemli yani. Benim annem o kadar çok korkuyordu ki ona para değil mental güç lazım diye. Ve parayı hallettik zaten. Çözdük yani işi. İş yeri tazminatıyla. İzmir'e geldikten sonra bana tekrar mesaj attı. Ben de bunu intikam şeyi olarak görüp hemen böyle aklıma bu geldi, tamam mı? Dedim ki hani dedim diyordun annenin parasıyla anneni mi kurtaracaksın? Hadi kurtardım, ne oldu? Çok sevindim. Ay sizin için hayırlısı olsun falan. Ne oldu, beni üstten görüyordun. Şimdi çok iyi niyetli bir insanmışsın gibi. Ay bilmem ne falan, çok sevindim. Ya siktir ya, yalancı.
Siktir orospu, affedersin.
Kız öyle denir mi?
İyi dedim.
Aa.
Sinirlerim bozuldu.
Neyse yani. Böyle şeylere bakıp şükrediyorum. Diyorum ki 10 sene önceki senin hayalindi yani şu anda bu hayat. Özgürsün. Ailen özgür, mutlusun. Bir derdin olduğunda kendi derdine yanabiliyorsun. Çünkü ben o zaman kendi derdime yanamıyordum. Mesela telefonum kaybolmuştu. Telefonumun kaybolmasına üzülemiyordum. Şeye üzülüyordum. Ne diyecek? Ne yapacak? Dövecek mi beni? Yani başıma gelen şey korkmuyordum. Ondan korkuyordum yani. Neyse şu anda tek canımı sıkan şey de benim canımı sıkan şey. Başka biri yüzünden canım sıkılmıyor en azından falan. Böyle şeyleri düşünüp kendi kendime moralimi de yükseltiyorum. Diyorum ki kızım yaparsın sen diyorum. Neler yaptın sen diyorum. Bu hayatta diyorum sen diyorum nelere göğüs gerdin diyorum. Kendi kendimi böyle motive ediyorum. <laughs> İşte spora falan başladım. Bu 1,5 hafta falan oldu başlayalı. Squat yapıyorum şu anda sadece. 10 squat'la başladım. Dedim ki nereden başlasak kârdır. 10 squat'la başladım. Dedim ki her gün dedim arttıracağım. Vücudumun yapabildiğim maksimum squat'a kadar zorlayacağım. Ve her gün ne kadar artıyorsa ya da artmıyorsa da arttığı kadar ve hemen de iyileşiyor ve ertesi güne arttırabiliyorum gerçekten. Bir hafta falan yaptım, 2 gün ara verdim. Yine devam ediyorum şu an. 10 squat'la başladım. 1,5 haftada 50 squat'tayım şu anda. <laughs> Yani şu anda tekte 50 tane yapabiliyorum. Şey falan yapmayı sevmiyorum ben bu arada. Bilmem kaç set, şu kadar tekrar. Ben set yapmayı sevmiyorum. Tekte yapmayı seviyorum. Bilmiyorum doğru ve mantıklı bir şey mi ama zaten şu anda set yapacak kadar da fazla yapmıyorum. Belki ileride yaparım. Sıkılıyorum çünkü ya o arada beklemek istemiyorum yani. Hemen yapayım bitsin gitsin, oturayım ben aşağı başka işimle uğraşayım. Ben öyle bir sabırım yok benim. Ben sabır denen bir şey bende yok. <laughs> Şu videoları çekerken o kadar sabrım tükeniyor ki. Şuradan araba geçiyor mesela, araba beni deli ediyor. Ve geçen videoda da ona çok sinirlenmiştim mesela. 10 dakikalık videoyu 1 saatte çektim. Sırf bu şey yüzünden ve 3 kere çektim o videoyu. Çünkü video silinmişti sürekli. Neyse. Ve 3 kere çekip 1 saat uğraşmama rağmen, pardon, tek çekişim 1 saat uğraşma. Diğerleri kaç saat sürdü bir hatırlamıyorum yani. Bir 2-3 saat sürdü galiba.
<clears throat> Ve o kadar uğraşmama rağmen o video çöpe gitti gerçi. <chuckles> Ama neyse, o videodan izleyince şeyi fark ettim ama arkadaki sesler, bu mikrofon dandik bir mikrofon da olsa işe yarıyor ve arkadaki sesler gelmiyor. O çok iyi oldu. Neyse, düzeleceğiz inşallah be. Yani ben öyle düşünüyorum. Olacak yani, her şey olacak. İstediğin zaman, uğraştığın zaman elde edemeyeceğin hiçbir şey yok. Ve bu manifest video muhabbeti hakkında da ben böyle düşünüyorum. Müzik grubu olan değil, normal manifest işte. Yok kağıda yazın, böyle yapın, şöyle yapın. Yani sen kağıda yazmasan da bir şey için bir süre uğraşınca zaten istediğin şeyi elde edeceksin. Ben manifest demedim yani. Bir kağıda yazmadım ya da şey yapmadım ama manifestlemiş mi oldum yani? Hani bir hedef doğrultusunda ilerleyince zaten istediğiniz şeyi elde ediyorsunuz yani. Bu manifest olmuyor. Yapmak, ulaşmak istediğiniz hayal için çaba göstermiş oluyorsunuz. Yoksa hiçbir şey yapma, yaz kağıda, bak bakalım 2 sene sonra, 5 sene sonra oluyor mu o? Yani manifestli olsaydı ben bu kanalı ilk 8 yıl önce açmışım mesela yani. 17 yaşında çekmişim ilk videoyu. Yani manifestli olsaydı benim şu anda o zaman büyük bir YouTuber olmam lazımdı. 8 senede çok iyi yerlere gelmiş olmam lazımdı. Ama 8 sene video 8 senede 100 videom bile olmadığı için <chuckles> 100 yılda bir video attığım için tabii ki 8 sene olmasının hiçbir şeyi olmadı. Demek ki manifestin hiçbir işe yaramıyor yani. Sen uğraşmaya başladığın anda bir şey oluyor. Yani yoksa sen istediğin kadar içinden iste, istediğin kadar bir yerlere yaz. Hiçbir anlamı yok. Ve Dilara Tuns diyordu galiba. Bu manifest olayı diyordu. Yazdığınız için somut bir örnek oluyor. Yani şimdi sen koyduğun hayali kendine hatırlamıyorsun. Ama bir sene sonra baktığın zaman o kat ettiğin yolu görüyorsun, süreci görüyorsun ve diyorsun ki aa bak ne kadar güzel ilerlemişim. Aslında sağladığı tek şey bu yazı, bunu yazmanın. Yani yazdığın için olmuyor. Sadece süreci görüyorsun. O da öyle demişti. Gerçekten bence de çok mantıklı. <chuckles> Bir de sağlıklı beslenmeye, hayatıma sağlıklı yiyecekler sokmaya falan çalışıyorum. Şey yapmaya başladım mesela. Kefir, keten tohumunu kahve öğütücüsünde çekiyorum. 1 yemek kaşığı, bazen 2 yemek kaşığı kafama göre. Protein tozu, kolajen, keten tohumu koyuyorum. Karıştırıyorum ve bunu içiyorum. Yeni başladım buna. Mesela faydalı bir şey sokmak adına hayatıma yaptığım bir şey. Ama aldığım kefiri beğenmedim, onun tadını. O yüzden bu karışımı şu anda kolay içemiyorum. Ve protein tozu da kefirin kötü tadını geçirmeye yardımcı olmadı. O yüzden başka bir kefir markasıyla da kesinlikle devam edeceğim. Öyle işte. Onların da videolarını yapmak istiyorum bu arada. Yeme şeklimi düzeltmeye çalışıyorum. İşte spor yapmaya çalışıyorum gibi böyle değişik video konuları var aklımda.
Bakalım inşallah yapacağız. Güzel şeyler öğrendim ama YouTube şeyleri falan izliyorum. Kanal geliştirme bilmem ne işte böyle yapın şöyle yapın öyle şeyler izliyorum. Bakıyorum işte. Bakalım deneyeceğiz bir şeyler. Kapak fotoğraflarımı ve isimleri güncellemeyi düşünüyorum. Daha ilgi çekici bir şeyler var kafamda. Onları şey yapacağım, düşüneceğim. Bence her şey güzel olacak. Buna inanıyorum. İnanmak istiyorum. İnşallah hayatıma spor ve sağlıklı beslenmeyi sokmaya çalıştığım için kilo da vereceğim ve fit ve daha sağlıklı bir hale geleceğim. Daha sağlıklı değil. Şu an sağlıklı bile değilim yani. Daha sağlıklı değil yani. Şu an sağlıklı değilim ki daha sağlıklı olayım. Yani şükür aç değilim, açıkta değilim. Ciddi bir hastalığım yok. Ama pek konforlu ve sağlıklı olduğum da söylenemez. Zaten kilolu olmanın sağlıklı olduğunu iddia eden bazı insanlar varmış. Yani onlara buradan kocaman bir şey demek istiyorum. Lan bırak!
Lan bırak!
Yani mümkün değil yani kilolu olup sağlıklı olmanız mümkün değil. Bir kere yorgunluk var. Kilo kronik yorgunluk sağlıyor. Sürekli yorgunsunuz. İki adım atsanız yoruluyorsunuz. Markete gitmek bile sizin için bir külfet. Evet, yemek yemek uğruna bütün güzel şeylerden vazgeçmek gibi bir şey oluyor. Ama işte burada mesela insanların kaçırdığı bir nokta var. Yemeyeceksin, zayıflayacaksın abi, basit. Yani basit değil aslında. Çünkü aslında zaten kilo sorunu ve yeme sorunu olan insanların hepsinde ortak olarak şu var: duygusal yeme. Yani kimse zaten normal yiyerek obez olmuyor. Normal yiyerek morbid obez olmuyor. Ben mesela şu anda bildiğim morbid obez kategorisindeyim. Morbidin kelime anlamını öğrenmek mesela bana bayağı koydu. Morbid ölümcül demekmiş. Bu bana bayağı bir koydu. Ölümcül olmak istemiyorum. Sağlıklı olmak istiyorum. Aslında yıllardır istiyorum. Ben o staj döneminde zayıflamıştım mesela, çok güzel. 20 kilo vermiştim. Ben o zaman en yüksek kilom o zaman 95'ti. Ve ben 95'ten 75'e düşmüştüm. 20 kilo vermiştim. Aşırı da zorlandığım söylenemez. Zaten yoğundum. Hayatım yoğundu. O yüzden böyle boş kalıp yemeğe saldıracak bir vaktim olmuyordu. Ve yediğim yemekleri de daha nispeten sağlıklı seçmeye çalışıyordum. O yüzden başarmıştım mesela o sene. Ama sonraki denemelerimde hep işte boş olduğum için işte mesela bir şeyler, mesela insanlar genelde gece yastığa başını koyduğu zaman dertler gelir ya, çünkü o zaman boş kalıyorsun. Onun gibi bütün gün seni oyalayacak bir meşgale olmadığı zaman böyle şeylere sarabiliyorsun. Zaten bu arada hepsi bütün kilolu insanların yine ortak nokta mental sıkıntılar, psikolojik sorunlar. Yani biz yemeği bir kaçış olarak görüyoruz aslında. İçindeki o duygusal boşluğu tamamlamaya çalışıyorsun ama aslında işe yaramıyor. Anlık bir keyif veriyor. Bazı insanlara ondan sonra pişmanlık veriyor. Bana pek vermiyor açıkçası. Pişman olmuyorum yani. Belki pişman olsam iyi, daha az yer. Keşke pişman olsam falan diye düşündüğümde oldu.
Ama şeyden pişman oluyorum mesela ben. Mesela midemi yakacak adım kadar eminim. Bende reflü de var çünkü. Midemi yakacak adım kadar eminim ama yiyorum yine de mesela bazı şeyleri. Böyle şeyleri yememem lazım. Mesela çok baharatlı şeyler, çok yağlı şeyler. Öyle şeylerden pişman oluyorum. Çünkü sonrasında keyif değil ızdırap oluyor. Ondan dolayı pişman oluyorum ama genel olarak ay çok kalorili bir şey yedim, çok pişmanım falan hissi gelmiyor bana. Bazı insanlara geliyormuş. Mesela Ağır Yaşamlar izlediniz mi bilmiyorum. Orada da mesela insanların hep siz mesela hayatı çok iyi olup çok mutlu bir hayat sürüp çok kilolu bir insan hiç gördünüz mü mesela Ağır Yaşamlar? Zaten bu insanlar hayatlarında bir sorun olduğu için bu hale geliyorlar. Ya da mesela şey videoları var. Benim çok sevdiğim bir YouTube kanalı var. Aura Catarina. Temizlik videosu çekiyor ama yani temizlediği evler bildiğin çöplük yani. Bildiğin çöplük ve çok kötü bir haldeler. Böyle küflenmiş yemekler, her yer birbirinde. Bazı evlerde böyle istiflenmiş, işte mesela banyoyu bir açıyor, banyoda böyle bir sürü kullanılmış ped var böyle yığın halinde. Bir sürü kullanılmış çöpler var. Pizza kutuları küflenmiş, böcekler basmış, bir şeyler olmuş. Mesela bu insanları görmüyoruz. Kilolu mu değil mi bilmiyoruz ama bunu bu kilolu örneğine vermek için vermedim. Şunun için verdim bu örneği. Mesela yani hiç aklı başında bir insan evini bu hale getirir mi? Yani bunlar salak anlamında demiyorum yani. Bu insanların hayatlarında çok büyük sorunlar olduğu için bu hale geliyorlar. Öyle yani. Ondan dolayı yemeyeceksin, olacak bitecek abicim bu kadar basit demek de olmadığını <laughs> sadece belli etmek istiyorum. Bunun zor kısmı mental kısmı. Çünkü sen o rahatlamayı elinden alıyorsun yani. Senin tek rahatlama kaynağın en masum kendini uyuşturma şekli olarak düşünebilirsiniz yani çok yemek yemeyi. <sighs> Nasıl herhangi bir madde kullanımı insanı uyuşturuyorsa yemek de çok fazla olunca insana fayda değil zarar veriyor ve uyuşturmak gibi oluyor yani. Beynini uyuşturmak için yiyorsun aslında. Ve bu diğer yöntemlere göre nispeten daha masum ve zararsız olduğu için bunu da bir seçenek olarak görebiliyor insanlar. Sen hayatından işte bir anda o keyif aldığın tek şeyi çıkarttığın zaman zaten hayatın bok gibi olduğu için tutunacak bir dalın kalmıyor. O tek keyif veren şeyi de aldığınız zaman elinde bir şey kalmadığı için aslında bu yüzden yemek yemeyi bırakmak zor oluyor. Ama ben kendi hayatımda aşmaya çalışıyorum bunu. Sağlığın yanı sıra kendini iyi hissetmek, güzel hissetmekle de alakası var. Aslında şu anda da kendimi çirkin hissetmiyorum ama yani bilmiyorum, zaman zaman çok iyi hissediyorum. Zaman zaman bok gibi hissediyorum. Zaman zaman kendimi çok beğeniyorum. Zaman zaman hiç beğenmiyorum. Yani bence herkeste de böyle. Her şeyin çok iyi olacağı konusunda, tekrar kilo vereceğim konusunda içimdeki inanç tam. Bakalım hayırlısı.
Ama şey yapmaya çalışıyorum ya. Hayatıma sağlıklı yemekler de eklemeye çalışıyorum. Şöyle yapmaya çalışmıyorum. Ben bütün ve böyle inanılmaz sağlıklı besleneyim, sabah avokadolar, akşam yulaflar falan gibi bir beslenme tarzı ben istemiyorum. Sıkılıcı zaten. Böyle kimse yaşayamaz da bence. Yani mesela evde biber dolması var şu anda ve ben bugün o biber dolmasını yiyeceğim yani. Bu bir sağlıksız bir yemek mi? Onu da bilmiyorum yani. Artık yemek algımızla o kadar da oynandı ki yani. Aynı şeyi bir doktor diyor ki çok yararlı, bir doktor diyor ki çok zararlı. Yani bu yemek konusunda herkesin bir kafası karışık. Ben emin değilim yani. <laughs> Ama düşündüğüm zaman dengeli bir şey olduğunu düşünüyorum dolmanın. Yani pirinç, karbonhidrat, sebze işte biberi. Yanına da yoğurt koyuyorsun. Bir protein oluyor. Yani bence okey yani. Ama okey olmasa da yiyeceğim. Yani bir hamburger değil yani sonuçta. Bilmiyorum, bu konularda kafam karışık yani açıkçası. <laughs> Deniyoruz bir şeyler. Deniyoruz hocam. Galiba söyleyecek başka bir şeyim yok. Çünkü aklıma gelmedi. Buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler efendim. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere. Like, yorum falan, abone bunları yapın. Bunlar önemli. Bunlar YouTube algoritmasını bıngıldatmak adına önemli şeyler. Söylemeyi sevmiyordum ben böyle şeyleri ama söylemek zorundasın. Yani yapacak bir şey yok. Bazıları videonun ortasında söylüyor. Video bitti zannedip videoyu kapatıyorum. Sonra bakıyorum video bitmemiş. Bu da mantıklı bir tercih değil bence. Ama bazıları da taktik olarak vermiş mesela. Videonun ortasında söyleyin çünkü sonuna kadar kimse izlemiyor falan gibisinden. Bilmiyorum vallahi artık. Ben sonunda söylemeyi tercih ettim. Görüşmek üzere. Bay bay. Düzeleceğiz inşallah be.